Yedim yedim doyamadım. Ben bir banyoya gideyim. Şöyle küveti güzelce bir doldurayım, bir keyif yapayım. Hadi.
Yap vallahi. <laughs> Ne oldu, bir şey mi unuttun? Erkin. Erkin ne yapıyorsun burada ya? Çıkar mısın dışarı?
Allah Allah, kardeşimizin odasına giremeyecek miyiz ya?
Ay ne kardeşi be, saçmalama hadi çık, birazdan seyyal gelecek.
Dur 2 dakika Allah'ım. Bir dakika. Su yatağı mı bu? Dur. <laughs> Süper bir şey. Baksana şuna. Vuhuhu. İnsanın kıçı başı ayrı oynuyor ha. Bak bir şey diyeceğim. Zaten vücudumuzun 4'te 3'ü su. 4'te 1'i de bu yatak desen vallahi dört dörtlük ortam.
<laughs> Ay çok komik ya gerçekten. Erkin hadi çık vallahi bak yoksa olay çıkarırım hadi.
Yok daha neler ya, kardeş kardeş konuşuyoruz. Ya sen bununla mı meyve kesiyorsun ya?
Erkin hadi.
Psikopat.
Hadi.
Bir dakika, bir dakika. Bu benim sana sevgililer günü hediyem değil mi?
Bilmem öyle mi, hiç haberim yok.
Yok ya. Bugüne kadar saklamışsın ama.
Ya sana bir şey soracağım Allah aşkına.
Heh.
Hangi insan sevgilisine sevgililer gününde at yarışı kuponu verir ya?
Haklısın. Son ayakta yatmıştı bu kupon.
<laughs> Ne tesadüf. Aynı bizim ilişkimiz gibi.
Bak arkasına da şiir yazmıştım. Coşkulu ve heybetli, hırçın ve sınırsız, seni at gibi seviyorum.
Ne atı be, sen beni kelebek kadar sevmedin, kelebek. Atmış. Hadi Erkin, hadi Allah aşkına çık git, uyuyacağım ben. Hadi.
Ya Merve.
Ay Allah'ım ya.
Bak. Gerçekten seni görünce kafama iyice dank etti. Kalpten özür diliyorum.
Kalbin diğer tarafta gerizekalı.
Ha. Kalpten özür diliyorum.
Ya acaba seni deden buraya gelmek için zorlamasaydı gelecek miydin? Ama vallahi onu da tebrik ediyorum ha. Bravo.
Niye?
Demek ki senden hala ümidi kesmemiş biri var bu hayatta. Hadi Erkin, hadi çık uyuyacağım.
Ya Merve 5 dakika daha.
Erkin.
Ya bak beni biraz dinlesen aslında.
Yeter be.
Merve! At gibi patladı Merve! Ha! Götümle kapatabilirim. Götümle kapatamam. Bu nasıl bir yatak? Merve! Merve dur, bende öyle göt var. Ben onu kapatırım, dur.
Kapat.
Dur.
Kahretsin ya. Erkin.
Bu yaşadığımız neydi böyle ya?
Bu ne ya?